Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar motor sınavlarında en çok çıkan yirmi beş adet artı iki yani yirmi yedi tane banko sınav sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Artık bundan böyle e-sınavlarda motor sorularından korkmayacaksınız. Mutlaka izleyin, kazanın. Nokta atışı sorular, güncel sorular açıklamalı bir şekilde sizlerle beraber çözeceğiz arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki dönemlerinde sizlere çıkacak motordan yirmi yedi adet sınav sorusu. YouTube kanalına abone olup YouTube kanalımızda kalarak yüzde yüz sizlere çıkacak soruları çözerek doksan ve üzeri garanti alabilirsiniz. Instagram hesabımızdan Nedim Şeker Akademi hesabından da bizleri takip ederek çıkmış ehliyet sorularını çözün. doksan ve üzeri not alın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Göstergeler sınav sorularına başlamadan hemen göstergeler hakkında sizleri bilgilendireyim. Göstergeler ne işe yarar? Taşıtla ilgili sistemlerin çalışma durumlarını bildirir. E-sınavda en çok çıkan göstergeler arkadaşlar hız göstergesi, devir göstergesi, hararet, yakıt, şarj, yağ, kısa farlar, uzun farlar, sis, park, arka cam rezistansı, balata, el freni, dörtlü flaşör, hararet lambası, sağ ve sol sinyal, yakıt, cam suyu e, göstergeleri e-sınavda mutlaka yüzde yüz çıkıyor arkadaşlar. Tekrar bakmanız menfaatinizedir. Hemen sorulardan bakalım. Evet, birinci sorumuz geldi arkadaşlar. Bakalım. Aracın göstergelerine ne zaman bakılır? A. Virajlarda, B. Tünellerde, C. Kavşaklarda, D. Düz yol kesimlerinde. Evet, aracın göstergelerine tabii ki arkadaşlar düz yol kesimlerinde bakıyoruz. Denizli seçeneği doğru cevap. İkinci sorumuz bakın göstergelerden gelmiş. Yukarıda uygulamalar araç gösterge panelinde hangi uyarı ışığının yanması halinde yapılır diyor. Bakalım uygulamalara. Aracın hızı azaltılır. En sağ şeride varsa banket üzerine çekilir. Araç motoru durdurulur ve dörtlü ikaz ışıkları yakılır. Burada bakın el freni, dörtlü flaşör ve yakıt göstergesi ve hararet göstergesinin hangisinin yanması durumunda bu işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, hararet göstergesi değil mi arkadaşlar? Yandığı zaman aracımızı derhal durdurmamız gerekir. Evet, Denizli seçeneği doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçelim. Araçta el freninin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Aracın emniyetli olarak yavaşlamasını sağlamak. B. Aracın emniyetli olarak hızını artırmak. C. Duran aracı sabitlemek. D. Duran araca ilk hareketi vermek. Evet arkadaşlar, fren görevi nedir? Fren hareket halindeki aracı yavaşlatır, yavaşlayan aracı durdurur. Duran aracı sabitleyen ise el frenidir. Yani Ceyhan seçeneği doğru cevap. Dördüncü sorumuza bakalım hemen. Fren balatasının aşınmasında yukarıdakilerden hangileri etkilidir? A. Yol koşulları. B. Kullanım süresi. Yani iki kullanım süresi. Üç. Fren borularının uzunluğu. Evet arkadaşlar, burada e, bize sorulan soru şu. Fren balatasının aşınmasında hangisi etkili olur? Yol koşulları bir kere kesinlikle etkilidir değil mi? Evet. Kullanım süresi etkili olur mu arkadaşlar? Tabii ki etkili olur. Fren borularının uzunluğu fren balatasının aşınmasına etkili olmaz. Evet arkadaşlar, burada bakın Ceyhan seçeneğini ve Deniz seçeneğini eledik. Ee, kullanım süresi de etkili olduğu için A'yı da eledik. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Beşinci sorumuza bakalım. Aracın sigortasından biri altmış ise ne yapılır? A. Aynı amperde yenisiyle değiştirilir. B. Tel takılır. C. Aynı büyüklükte yenisi takılır. D. Sigara kağıdı sarılır. Aracın sigortasından biri altmış ise aynı amperde yenisiyle değiştirilir. Adana seçeneği doğru cevap. Altıncı sorumuza bakalım. Şekilde soru işaretiyle gösterilen sistemin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın soru işaretinin olduğu noktamız şu. Yani şunlara ne yapıyor? Bakın arkadaşlar şekildeki e, süspansiyon sistemi değil mi? Bakın burada. Evet. A. Yakıt tüketimini azaltmak. B. Aracın fren mesafesini kısaltmak. C. Yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmak. D. Aracın daha çabuk hızlanmasını sağlamak. Evet arkadaşlar. Ee, tabi buradaki soru işaretinin olduğu yaylanma sistemi.
Süspansiyon sistemi, yaylanma sistemi yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmaktır. Cevap Ceyhan seçeneğidir. Arkadaşlar daha önce motor konularının tamamını YouTube kanalımızda anlattım. Mutlaka izleyin. Kesinlikle doksan ve üzeri not alacaksınız. Bütün trafik, motor, ilk yardım soruları, konularının tamamı kanalımızda mevcut. Hemen yediye geçelim. Yedinci sorumuz frenleme esnasında aracın bir tarafa savrulması aşağıdakilerden hangisinin bozulmasından kaynaklanır? A. Fren ayarının, B. Subap ayarının, C. Diferansiyel ayarının, D. Vites kutusu ayarının. Tabi arkadaşlar frenleme esnasında aracın bir tarafa savrulması e, fren ayarından kaynaklıdır. Evet. Cevabımız Adana seçeneğidir. Sekizinci sorumuza bakalım. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının mavi renkte yanması sürücüye neyi bildirir? Evet bakın hem trafik sorusudur hem de araç tekniği motor sorusudur arkadaşlar. A. Kısa farların yandığını, B. Uzun farların yandığını, C. Cam rezistansının çalıştığını, D. El freninin çekilmiş olduğunu. Bakın burada e, mavi renkte yanması ikaz ışığının, farların mavi renkte yanması uzun farların yandığını bize bildiriyor. Bursa seçeneği doğru cevap. Hemen dokuzuncu sorumuza geçelim. Motoru çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır? A. Alternatörün, B. Far ampulünün, C. Marş motorunun, D. Endüksiyon bobininin. Evet, motoru çalıştır uzun süre ve sıkça marş yapılması arkadaşlar marş motorunun ömrünü kısaltır değil mi? Evet. Ceyhan seçeneği doğru cevap. onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuz güç aktarma organlarından gelmiş. Mutlaka sınavlarda soru geliyor. Şekilde soru işareti ile gösterilen yere hangi aktarma organı yazılmalıdır? Evet bakın hemen burada bir soru işaretimiz var. A. Aks, B. Diferansiyel, C. Kavrama, D. Vites kutusu. Bakın arkadaşlar zaten aksı vermiş. Bakın şurada.
Aksın bulunduğu bölümler ve önde de aynı şekilde aks, e, kavrama, vites kutusu ve diferansiyel. Soru işaretinin olduğu yere diferansiyel gelir arkadaşlar. Diferansiyel şafttan almış olduğu hareketi akslar kanalıyla tekerlekleri harekete geçiriyor. Aksın görevi nedir arkadaşlar? Direkt, e, diferansiyelden aldığı hareketi bakın tekerleklere ileten güç aktarma organı da akslardır. Evet. Burada Bursa seçeneği doğru cevap. on birinci sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? A. Aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesi. B. Bujilerin arızalı ve ayarsız olması. C. Rolanti ayarının bozulması. C. D. Frenlerin ayarsız olması. Sürücüden kaynaklı arkadaşlar. Sürücüden kaynaklı olan nedir? Yakıt tüketiminin artması tabii ki aracın hızına uygun olmayan viteste gidilmesidir, değil mi? Adana seçeneği doğru cevap. on ikiye bakalım. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Bakın uyarı lambasını görüyoruz. A. Motor kaputunun tam kapanmadığını. B. Lastik hava basıncının düşük olduğunu. C. Soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini. D. Fren balatalarının görevini tam yapmadığını. Evet. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz ee, neden bahsediyor? Lastik hava basıncı değil mi? Bakın bu göstergesi lastik hava basıncının düştüğünü bize bildiren göstergedir. Evet, Bursa seçeneği doğru cevap. on üçe bakalım. Egzozdan çıkan zararlı maddeleri zararsız hale dönüştürebilmek için araçların egzoz sistemine aşağıdakilerden hangisi takılır? A. Egzoz susturucusu. B. Katalitik konvektör. C. Egzoz manifoldu. D. Egzoz subabı. Arkadaşlar egzozdan çıkan zararlı maddeleri zararsız hale dönüştürebilmek için e, egzoz sistemine ne takılır? Evet. Tabii ki katalitik konvertör değil mi? Katalitik konvertörler egzoz sisteminden çıkan zehirli maddeleri zehirsiz hale getirirler. Evet. Bursa seçeneği doğru cevap. Hem trafik sorusudur hem de motor sorusudur arkadaşlar. on üçüncü soru. on dördüncü sorumuza bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi fren lambalarının yanmamasına sebep olur? A. Fren pedalının zayıf olması. B. Fren hidroliğinin fazla olması. C. Fren sisteminde hava olması. D. Fren müşürünün arızalı olması. Fren lambalarının yanmamasına hangisi sebep olur diyor bakın arkadaşlar. Tabii ki fren müşürünün arızalı olması, cevabımız D seçeneğidir. on beşinci soruya geçmeden hemen şarj ve yağ lambası hakkında sizlere kısa bilgiler verelim. Şarj lambası, bu ikaz lambası akünün boşaldığını bize gösteriyor. Yandığında derhal durdurulması gerekiyor ve motor stop ettirilmelidir. Vantilatör kayışının gevşek veya kopmuş olup olmadığını kontrol edilir. Sürmeye devam edilirse de akü boşalır. Yağ lambası da yine aynı şekilde motor yağ basıncının ikaz ışığıdır. Motor yağlama yapmıyordur. Çalıştırmaya devam edilirse motor büyük zarar görür. Hatta motor yanar arkadaşlar. Ve e, yağ lambası yandığında aracımızı yine derhal durdurmamız gerekiyor. Motor stop ettirilmesi gerekiyor. Motor yağ seviyesi kontrol edilmelidir. Vantilatör kayışının kopmuş veya gevşemiş olup olmadığına da bakmamız gerekir. Evet, hemen bakın bununla ilgili bir soru gelmiş yine. Seyir halindeyken gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Yağ lambası yanmış bakın. Araç ışıkları açılıp kapatılmalıdır. B. Hız azaltılarak sürüşe devam edilmelidir. C. Dörtlü ikaz lambaları yakılarak yola devam edilmelidir. D. Araç güvenli bir şekilde durdurulmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. Evet arkadaşlar, burada da e, yağ lambası yandığında aracımızı derhal güvenli bir şekilde durdurmamız gerekiyor ve kontağı kapatmamız gerekir. Denizli seçeneği doğru cevap. on altı. Aşağıdakilerden hangisinin aşınması motorun yağ yakmasına sebep olur? A. Bujilerin, B. Silindirlerin, C. Fren balatalarının, D. Debriyaj balatasının. Evet, burada da arkadaşlar e, tabii ki aşınması motorun yağ yakmasına sebep olan silindirlerden kaynaklıdır. Bursa seçeneği doğrudur. on yedi. Kavrama debriyaj sistemi motorun hareketinin hangi aktarma organına iletilmesinde veya kesilmesinde görev yapar?
A. Volana, B. Marş motoruna, C. Fren balatalarına, D. Vites kutusuna. Kavrama debriyaj sistemi motorun hareketinin vites kutusuna, aktarma organına iletilmesinde ve kesilmesinde görev yapar. Denizli seçeneği doğru cevap. on sekiz. Motora alınan hava içerisindeki toz, kum zerrelerini aşağıdakilerden hangisi temizler? Toz ve kum zerrelerini karbüratör, hava filtresi, emme subabı, emme manifoldu. Bakın hava e, temizleme hava filtresiyle oluyor arkadaşlar. Bursa seçeneği doğru cevap. on dokuzuncu sorumuz. Yağ çubuğunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Antifriz seviyesini göstermek. B. Elektrolit seviyesini göstermek. C. Motor yağı seviyesini göstermek. D. Soğutma suyu seviyesini göstermek. Yağ çubuğunun görevini sormuşlar. Bakın tabii yağ çubuğu motor yağ seviyesini göstermektir. Düz yol kesimlerinde aracın e, yağına bakılır ve sıcakken bakılıyor arkadaşlar. dört beş dakika dinlendikten sonra, stop ettikten sonra e, yağın akışkan olması gerekiyor. Karbüratöre e, tabii ki bakın yağın, bununla ilgili sınavda soru geliyor. Yağ seviyesi yağ çubuğunun iki çizgi arasında olmalıdır diyor arkadaşlar. A, B, C dediğimiz zaman bakın şurada B'de olması gerekiyor. Yağ akışkan olması gerekir. Evet. Hemen yirminci sorumuza geçelim. Karlı veya buzlu yollarda aracın hangi lastiklerine zincir takılması uygundur? A. Ön lastiklerinin birine, B. Arka lastiklerin birine, C. Çekici lastiklerin ikisine, D. Çekici olmayan lastiklerin ikisine. Karlı ve buzlu yollarda aracın arkadaşlar çekici lastiklerine her ikisine de e, zincir takılması uygundur. Ceyhan seçeneği doğru cevap. yirmi bire bakalım. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Gösterge bakalım. Aracın hızını, yakıt miktarını, motor sıcaklığını, motor devir sayısını. Evet, burada da aracın, bakın burada arkadaşlar sıfırdan başlamış e, hız değil mi? Hızını gösteriyor. Evet.
Evet. A seçeneği doğru cevap. yirmi ikiye bakalım. Yakıtı doğrudan doğruya silindirler içerisinde yakan ve üretilen ısı enerjisini pistonbiyel mekanizması ile krank miline ileten motorlara ne ad verilir? Marş motoru, elektrik motoru, içten yanmalı motorlar, dıştan yanmalı motorlar. Evet arkadaşlar, günümüzdeki araçlar içten yanmalı motorlardır. Bilginiz olsun. L P G, dizel ve benzinli araçlar içten yanmalı motorlardır. Ceyhan seçeneği doğrudur. yirmi üçe bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin her periyodik bakımda değiştirilmesi gerekir? Polen filtresinin, fren hidroliğinin, araç lastiklerinin, soğutma suyunun. Evet. Her periyodik bakımda değiştirilmesi gereken, bakın şuradaki arkadaşlar bunlar polen filtresidir değil mi? Evet bakın polen filtresi. Evet. Adana seçeneği doğru cevap. yirmi dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi motor ömrünü etkileyen en önemli faktördür? A. Alaşımlı jant. B. Motor yağı kalitesi. C. Doğru yapılmış far ayarı. D. Delinmiş egzoz susturucusu. Evet arkadaşlar, burada da motor ömrünü etkileyen en önemli faktör tabii ki kaliteli motor yağıdır. Evet. Motor yağı kalitesi motor ömrünü ne yapar arkadaşlar? Etkiler. B seçeneği doğru cevap. yirmi beşinci sorumuz bu videomuzda son soru ama artı iki soru daha çözeceğiz arkadaşlar. Şekilde soru işaretiyle gösterilen kapakta motora ne konulur? A. Antifriz. B. Motor yağı. C. Fren hidroliği. D. Motor soğutma suyu. Tabii ki arkadaşlar bakın burada soru işaretinin olduğu noktaya ne konur? Motor yağı konur. Motor yağı üst kapaktan konuluyor. Bakın buradan konur. Değiştirme işleminde de alttan boşaltılır. Evet, burada Bursa seçeneği doğru cevap arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, artı bir sorumuza geçelim. Önemli soru.
Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Bakın gösterge panelinde A. Araçta elektrikli koltuk sisteminin bulunduğunu, B. Yakıt deposu kapağının doğru kapatılmadığını, C. Emniyet kemerinin takılı olmadığını, D. Hava yastığı sisteminde bir arıza olduğunu. Evet arkadaşlar, burada bakın emniyet kemeri değil mi? Emniyet kemeri çok çok önemlidir. Seyir halinde mutlaka emniyet kemerlerimizi kısa mesafelerde de olsa mutlaka takalım, taktıralım. Ceyhan seçeneği doğru cevap. İkinci artı sorumuz. Verilen ikaz lambalarından hangilerinin araç gösterge panelinde yanması aracın derhal durdurulmasını ve kontağın kapatılmasını gerektirir? bir. Şarj, iki. A B S, üç. Yağ basıncı. Evet arkadaşlar. Ee, ikaz lambaları hangi araç gösterge panelinde yanması aracın derhal durdurulmasını gerekir. Şarj lambası yandığında aracımızı derhal durdurmamız gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Az önce de açıklamasını yaptık. Yağ lambası yine yandığında aracımızı derhal durduruyoruz. Ama A B S'de durdurmaya gerek yok. Yani bir ile üçün olduğu seçenek Ceyhan seçeneği doğru cevap. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide sizlere çıkacak motor sorularımızı mutlaka çözelim. Garanti arkadaşlar, bakın bu sorular sizin sınav sorularınız. Mutlaka çözmeden sakın sınava, sınava girmeyin arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İlk yardım sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.